Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu'nun 7. bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben ne zamandan beri video çekmiyorum yani kafa topuyu. Eminim özlemişsinizdir arkadaşlar. Eğer ki işte arkadaşlar geri döndüm. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada şu an yanımda Kekik var. Gerçekten Kekik çok akıllı diyenler kanala artık abone olursunuz. Kekik tatlı diyenler abone ve like atın arkadaşlar. Neyse çok abartmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar kafa topu nadir onu alıyorum arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Kafa topu. Arkadaşlar onu bulmaya çalışıyorum. Heh, buldum. Uy! Bu arada arkadaşlar ben acını da sesi gelmiş mi değil bilmiyorum ama çok güzeldir ya. Bir daha sesi gelmişsin yani. Ya kardeşim hemen. Hadi kardeşim ya, işimiz gücümüz var. Değil mi kankalar? Ya başlayacağım senin şeyini de. Sanki meraklıydım. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bakalım ne maceralar bekler. Adam yo. Adam beni doğrar. Doğrar ki. Adam ultra efsane çıkarttı Brawl Stars'tan. Vay çakal vay. Plan suya düştü. Allah ya. Neyse arkadaşlar. Önemli değil. 2-1 öndeyiz de bana yetişecek bir şey var aralarında. Yes be. 3-2. Anlaşılan bu maç çekip bitecek. 4-2. Hayır. Hayır, kazanmam lazım. Hayatımda yeni arkadaşlar bu arada. Ya ben video çekmiştim de. Çok yeniydik de kazanmam lazım. Aynen ya. 6-4 önde. Hadi 53 saniye. Allah kahretsin ya. Neyse artık onu yeneceğim. Bu arada arkadaşlar Kapı'nın ilk bu maçında berabere kalmış 7-7. Ne güzel onu şey yapıyordum ya.
Olamaz. Eksiklik var. Buna izin vermeyeceğim Balkaba. Eyvah. Allah kahretsin. Bunun yanında bırakır mıyım lan? Ali Baba ben koskoca Marazalıyım. Marazali asla yenin. Yeni. Hadi. Teşekkür ederim. Alkışa gerek yok. Lan Allah kahretsin ya. Hadi. Uf aman ya, ne olacaksa olsun. 9-9 berabere bitti. Neyse ya. Güzel. İyi denemeydi. 9-9 beraber. Ya kardeşim reklam, seninle mi uğraşacağım ya? İşimiz gücüm var. Bir de oynayalım. Kadın gelmesin ya. Tövbe tövbe. Abo. Adam beni çiğ çiğ doğrayacak. Ağzımı edecek. Baksana. Hem sütlü hem güçlü. Lan onu hiç tokat atamıyoruz. Lan Allah kahretsin ya. Adam gizemli çıktı ha. Ben de aslında gizemliyim de. İkimiz de şu an gizemli. Yani ben sonra Ender'e dönüştüm. O gizemli çıktı. Baksana arkadaşlar 3-0 skor tablosu. Adam bizi ezip geçiyor. Bak ya bir de laf ediyor terbiyesiz herif. Anam babam biraz terbiye versin. Neyse.
Adam ultra efsanevi çıkarttı ya. Şu hale bak. Rezil olduk arkadaşlar. Neyse. Lan bir gol atsaydım bari. Bu saatten sonra ne anlamı var ki? Yes, sonunda bir gol atabildik. Neyse ya, bir şey olmaz. Bir gol attık ya, mutlu oldum. Ama az kaldı 16-0 yeniliyordum.
A101'de
Rezil oldum ya, şu hale bak. Neyse arkadaşlar, son maçımızı yapalım, sonra videoyu kapatacağım. Ama o da bizi doğrayacak. Kadın mı lan o? Vallahi kadın. Kadın o kadın. E bana ne büyü olup olmayacağını, tövbe tövbe. Nazar değecek ya. Oh, Allah. Lan. Kadın bu tam tahmin ettiğim gibi. Bu arada arkadaşlar ben yarın okula gidiyorum çünkü LGS sınavıyım ben arkadaşlar. Bir de okulum özel, onun için. Yani onun için video atmam birazcık zor olacak. 6-2 eziyorum ha. Bu arada ben yanlış anlamışsam ben onu kestim. Yağız askeri kim istiyor arkadaşlar? Yorum atsınlar ve Granny'yi bitiremiyor. Bir de yalan söylüyor. Ama Yağız abiyi seviyorum. 2 saat gol atmaya çalışıyorum. Ya ya. Hadi aslanım. Oo git. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Of. Ne? Bir dakika.
Oğlum ben patladı. Arkadaşlar. Şey oldum. Lan ben yeniliyorum. Kadına o kadar laf söyledim. Meğersem kazandım. O içim rahatladı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla kafa topumun videosunu gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şunu açayım. Hadi bakalım kankalar, görüşürüz. Görüşürüz.